Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, bugün bu yazmama <laughs> zor bir model yapacağım arkadaşlar. Uğraştırıcı bir model. E, motif olarak yapılıyor, sonra e, birleştiriliyor yazmaya. E, daha önceden bildiğiniz bir modeldi. Ben değiştirdim. Öyle söyleyeyim. Şimdi göstereceğim. E, öncelikle iplerimin e, numaralarını söyleyeyim. Bu yazmamın e, kendi rengi. Markası Yabalı ama numarası yok. Bu yeşilim Altın Başak iki numara. Bu ipimiz de çizmeli beş yüz sekiz numara. Hemen modelimi göstereyim arkadaşlar. Oldukça uzun sürecek bir model. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Üzüm oyasını bu şekilde yaptık. Ee, bu modeli biliyorsunuzdur, şu kısmını. Bu e, şuradaki motifi de böyle yelpaze gibiydi. Ee, onun videosunu da çekmiştim ben. Şimdi burayı üzüm yaptık. Ee, fıstık oyası yaptık. Ee, umarım bu şekilde de beğenilir. Şimdi ilk olarak e, şu yeşil kısmı yaparak başlıyoruz. Şimdi yeşil ipimizi aldık, tığımıza sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çekiyoruz. Ee, ben bu modeli yapınca arkadaşlar e, şöyle düşündüm. Keşke dedim şu kısmı e, biraz küçük yapsaydım. Ay, tığım takıldı buraya. Yani küçük yapsak daha mı güzel dururdu diye düşündüm. Ee, o yüzden sizler de eğer küçük isterseniz burada yirmi zincir değil de e, mesela on beş tane çekebilirsiniz. Şimdi yirmi zincirimizi çektik. Şöyle en baştaki zincirimize girip burayı şöyle birleştirdik.
bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığımız yuvaya giriyoruz. Üçlü trabzan yaptık. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki. Burayı böyle on beş tane üçlü trabzan ile dolduruyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şöyle on beş tane yarısına kadar üçlü trabzan ile doldurduk. Arada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. Yine üçlü trabzan ile dolduracağım burayı. üç. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde buraya kadar on beş tane üçlü trabzan yapacağım. Aynı burada yaptığım gibi. Evet, şimdi burayı da on beş tane üçlü trabzan ile doldurdum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle aynı yerden girip kapattım. Burada da bir, iki tane zincir çekiyorum. Şöyle şu en baştaki trabzan arasından girdim. Kapat, kapatıyoruz. Burayı eşitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane <clears throat> yedi tane zincir çektim burada. Şöyle motifimizi ters çeviriyoruz. Hemen şu en baştaki trabzan tepesine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tekrar düz tarafını çevirdim. Tığıma iki kez doladım. Buraya giriyorum yedi zincirli yuvaya. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Şöyle ikisinin arasından girip kapattık. Ve bu kalan zincirimizi ya da trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört ve beş. Bir de alttaki yuvaya girdik, kapattık.
beş zincir yine tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. dört tane zincir. Aradan girdik, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne. Bir de alttaki yuvaya girdik, kapattık. Bu daldan dört tane olacak arkadaşlar. iki tane daha yapacağım. E, iki tane yaptıktan sonra burada ipimi koparacağım. Onu da hemen yapıp geliyorum. Evet, dörde tamamladım burayı. Bakın bir tane zincir çektim. İpimi burada koparıyorum. Bu yeşil kısmı tamamladık. Şimdi üzümlerimizi yapmaya geçiyoruz. Üzümümüzü. Üzümler <laughs> derken. Evet, şöyle dört tane dal hazırlıyoruz arkadaşlar. Yani yeşilimin rengi çok canlı bir renk aslında ama böyle videoda soluk çıkıyor nedense. Evet, şöyle bir de böyle bir renk katayım istedim içine. Evet, ipimi tığıma sabitledim. En baştaki dalın tepesine girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Zincirimi şöyle orta parmağımda tutuyorum. İlmeğimi de hafif geniş tutuyorum tığımdaki. Zincirin altından girip ilmek aldım, uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şöyle on sekiz tane ilmek topladık arkadaşlar. Şimdi tığıma ilmek alacağım ama daha geniş alıyorum arkadaşlar. Bakın şurada da şu kadar ip kaldı. Bu şekilde alıyorum. Bu topladığımız ilmeklerin içinden kolayca geçiyor ve bakın şimdi fıstık ee, daha düzgün duruyor. Şimdi ilmeğimi geçirdim. Yeşil yuvaya tekrar giriyorum. Şöyle fıstığımızı kapatıyoruz. Bakın şöyle daha güzel duruyor.
Arada bir, iki, üç tane zincir çektim. Diğer dalın tepesine geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir. Yine on sekiz tane ilmek toplayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Yine on sekiz tane ilmeğimizi topladık. Şöyle ilmeğimi geniş tutuyorum. Topladığımız ilmeklerin içinden geçirdik. Şöyle. Tekrar yeşil yuvaya girip ilmek alıyorum. Ve fıstığımı şöyle kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekip diğer dalımıza geçiyoruz. Şimdi bu iki fıstığımı da yapıp aynı burada yaptığım gibi hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, şu iki fıstığımı da tamamladım. Şimdi burada dönüş yaparken bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Oyamızın ters tarafını çevirdik. Şöyle fıstıklarımızı ön tarafa bükebiliriz ya da arka tarafa, ön taraf diyorum. Şimdi arada çektiğimiz üç zincirli kısmın şöyle altından giriyorum, kapattım. üç tane zincir çekip aynı yerden girdim, tekrar kapattım. Buralara fıstık yapacağız. O yüzden böyle minik minik yuvalar oluşturuyoruz. dört tane zincir yine diğer üç zincirli aradan giriyorum. Kapattım. üç tane zincir çekip aynı yerden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Onu da şöyle diğer üç zincirin altından girdim, kapattım. üç zincir aynı yere girip kapatıyoruz. dört tane zincir yine. Bunu da şöyle şu alttaki, yani fıstığımızı yaptığımız yuvaya girdik. Şöyle sıkıca kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şöyle düz tarafını çevirdim. Bu sefer de şöyle fıstıklarımızı ön tarafa alalım. Tığımız takılmasın. Bu üçer zincirli yuvalar hazırladık. Onun içine giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir yine.
E, zincirimizin altından giriyoruz. E, on sekiz tane ilmek topluyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane ilmek topladık. Şöyle ilmeğimizi aldık. Topladığımız ilmeklerin içinden geçirdik. Tekrar bakın aynı yere batıyorum, aynı yuvaya. Fıstığımı şöyle kapattım. dört tane zincir arada diğer üç zincirli yuvaya geçtim. Aynı şekilde buraya da şu, buna ve şuna iki tane fıstık yapıp hemen dönüyorum. Evet, şu iki fıstığımı tamamladım. Şöyle bakın dört fıstıkla başladık. Ee, üç fıstığımız kaldı. Ee, ikinci sırada üç fıstığımız oldu. Şimdi burada e, burayı tamamladıktan sonra şuradaki bakın dört zincirle dönüş yapmıştık ters tarafına dönerken. Bu dört zincirin içine girip şöyle sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekip oyamızın şöyle ters tarafını döndük. Yine aynı şekilde şu üç zincirin altından giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekip yine aynı yerden girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Arada dört zincir çekiyoruz. Diğer şöyle üç zincirin altından girip kapattık. bir, iki, üç tane zincir çekip aynı yerden girdik, kapattık. Burada dört zincir çekiyoruz. Hemen şuraya bakın. Fıstığımızı yaptığımız yuvaya girdik. dört zincirimizi kapattık. Yine dört zincirle düz tarafına dönüş yapıyoruz. Yaptığımız üç zincirli yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi buraya da bir fıstık yapacağım. Bu tarafa dört zincirle geçip buraya da bir fıstık yapacağım. Ee, onu da hemen tamamlayacağım arkadaşlar. Çünkü aynı işlemi yapıyorum hepsinde de.
Evet, bu iki fıstığı da tamamladım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincirle yine ters tarafını çeviriyorum. İki tane fıstığımız var. Bir tane de aramız var arkadaşlar. O aradan girip dört zincirimi kapattım. üç tane zincir çekip yine aynı yere girip kapatıyoruz. Tekrar dört zincir. Bunu da bakın şu fıstığımızı yaptığımız şu altındaki, yani fıstığımızı yaptığımız yuvaya girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz tekrar dönerken. Şöyle bir tane yuvamız kaldı zaten, onun içine girdik. Kapattık. on iki tane zincir. Bunu da tamamladık mı? Ee, bu bir tane fıstığımızı da yaptık mı arkadaşlar? Oyamızı tamamlamış oluyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane ilmeğimizi topladık. Tekrar tığımıza ilmek alıp topladığımız ilmeklerin içinden geçiriyoruz. Şöyle tekrar aynı yuva içine girip fıstığımızı şöyle kapatıyoruz. Burada şurada hemen dönüşte dört zincir çekiyoruz ya, onun altından girip sık iğne ile kapattım. Şöyle iki tane de zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Evet, çok şükür burayı tamamladık <laughs> arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. Bu tabii ki ütüsüz hali arkadaşlar. Ütülendiği zaman daha böyle fıstıklar yukarı doğru e, açılacaktır. Bir de ben e, ütülerken, yani çoğu arkadaşımız da aslında aynı şeyi yapıyor. Önce tersten, şöyle ters tarafından ütüleyip sonra düz tarafından ütüleyince daha güzel açılıyor. Evet, şimdi birleştirme kısmına geldik. Ondan önce e, fıstık yapamayanlar için arkadaşlar böyle e, kürdanla yapan arkadaşlarımız var.
Ee, onu, e, siz de yani yapamayanlar o şekilde yapabilir. Hmm, başka söyleyeceğim. Fıstıkları biraz hızlı anlattım e, gibi geldi bana ama e, zaten sürekli aynı işlemi yapılıyor arkadaşlar. E, bir de yani fıstık modeli çok yaptığımız için artık e, çok anlatıldı. O yüzden hızlı geçtim. Yani sadece e, ilmek toplanıyor, yani başka e, bir şeyi yok. Evet, şimdi birleştirme kısmına geçelim. Ee, önce şu ipleri bir temizleyelim. Evet, şimdi birleştireceğiz motifimizi. Ee, şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle çimen yaparak başladım zaten. Size de o şekilde anlatacağım. Şunu birkaç tane yapayım çimenden. E, ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tığımıza iki kez dolayıp sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip şöyle aradan girdim, kapattım. Tekrar üç tane zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. üç tane zincir yine tığıma iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. dört tane zincir. Aradan girdik, kapattık. Tekrar üç zincir. Sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. üç zincir tığıma iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat, çift kat. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. Tekrar üç zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. iki, dört, altı. Ee, yeterli arkadaşlar, altı tane. Ben model olarak gösteriyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz eğer yaparsanız. Evet, üç tane zincir tığıma iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat, çift kat. Burada iki tane zincir çekiyorum. Sonra motifimizi şöyle aldık. Bakın şu tersinden tutuyorum arkadaşlar birleştireceğim zaman. Şöyle ters tarafından tutuyorum. Şu e, üç zincirli bir yuva yapmıştık bu yeşil kısmı yaparken. O üç zincirli yuvadan girdik. Şöyle kapattık. iki tane zincir çekiyoruz.
İki tane zincirimizi çektik ve bakın şöyle motifi arkaya aldım. Düz tarafı geldi. Şu aradan girdim, kapattım. üç tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Sonra çimenimizi yapıyoruz. altı tane çimen yaptıktan sonra motifimizi birleştiriyoruz. Birleştiriyoruz. Dediğim gibi siz ara mesafeyi istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ee, bir de bunun <laughs> önemli olan motifleri hazırlamak arkadaşlar. Motifleri hazırladıktan sonra e, gördüğünüz gibi birleştirmesi çok çok kolay. Şu fıstıklar e, ütülenince daha güzel şöyle kendini yukarı doğru çekecektir. Evet, e, çok <laughs> uzun bir video oldu. Yani çok da değil aslında. Daha uzun e, süren modeller var. E, ben böyle sürekli m, videoyu durdurup kamera arkasında yaptım arkadaşlar. O yüzden yani kusura bakmayın. E, durdurmadan yapsam çok uzun sürecekti ve çok e, sürekli aynı şeyi anlattığım için siz de sıkılacaktınız. O yüzden mecburen bu şekilde yaptım. Evet. Umarım e, beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi şu motifleri hazırladıktan sonra e, birleştirme kısmı, yani yazmaya birleştirme kısmı çok çok kolay. Onu bir günde bile e, birleştirilebilir. Evet, ara mesafesi de yakın oldu derseniz dediğim gibi istediğiniz kadar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, umarım denersiniz. E, yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Biraz zor bir model, o yüzden güldüm. Yani cesaret isteyen bir model. Evet. E, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. E, takıldığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bu arada yazmamın kenarını iki zincirle tığladım. E, tığım da yirmi iki numara arkadaşlar. Evet. Bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.